Koş hızlı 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 hızlı.
İşte arama gideriz. Gerginlik had safhada. Oğlum solu gösteriyor da solda yol yok ki. Ha burasıymış. Merhaba, kolay gelsin. Bizim P T randevusu vardı da. P T değil pardon, fizyoterapist. Merhaba hocam. Çekimde sorun yok değil mi?
Yani işime engel olmadığı sürece yok.
Ha yok yok, işiniz engel olmasın.
Ha, kapıyı kapatır mısın?
Hocam benim bir tenisçi dirseği sakatlığı var galiba. Bir buçuk yıl önce başladı. Ondan sonra bir doz P R P oldum, böyle hafif ağrıydı. Hemen geçti. Sonra sekiz ay idare etti. Geçtiğimiz Temmuz'a kadar sonra tekrarladı. Bu sefer önce size yazdım. Sonradan şey düşündüm, hani tekrardan P R P olayım, zaten işe yaramıştı dedim kendi kendime. Sonra gittim bir daha P R P oldum. Bu sefer daha da kötü oldu böyle. Ekstra ekstra ağrımaya başladı son bir aydır. İkinci doz P R P'yi bir ay önce oldum. Olur olmaz bu sefer ekstra bir şey olmaya çalıştı. Böyle ağrı girmeye başladı. Sonra şeye danıştım. İşte yapay zekayı araştırdım falan, sordum, ettim. Kuru iğneyi önerdiler falan fistan. Bir de bir yakınım size gelmiş herhalde. Orhan abi vardı. O da kuru iğne yapmış, camcı kendisi.
Abim ellilik viskin dibine gördüm. Kafam çok güzeldi. Boş muhabbet için alamadım. Şu anda biz yayında elli beş kişi izliyoruz. YouTube'da yayındayım. Viski içiyorum. Bu arada benim en son takıldığım sevgilimle barıştık. WhatsApp'tan görüşüyor. Ben haberin olsun. Beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Hayatımı hiçbir eğlenmelik kadını sokmayacağım. O ayrı mevzu. Bekar aile kadını da sokmayacağım. Ee, sorun yoktu. Devrim abi ne soracağım ben sana?
Elini uzat bakayım. Yok yok öyle değil. Elimi sık yani. Hayır.
Ha şöyle var.
Sık şimdi. Var mı orada?
Ağrı var, var var. Bayağı var.
Yüzüstü yat bakalım. <laughs> Evet, yüzüstü yatacaksın. Yapay zekada kuru elemeden bahsediyor mu onlarla?
Aynen ondan bahsediyor. Hatta P R P işe yaramazsa kuru iğne yap demişti. Yani ben bir kez işe yarayınca dedim ikinci olsun, hani uğrayayım geçeyim, o işe yaradı zaten. Ondan sonra daha kötü oldu ama.
İyi, iyi düşünmüşsün. Sıkıntı yok. En azından seçeneği elemişsin. Ücreti de uygun bir şeyse.
Yani iki bin falandı.
Yani çok fazla değilmiş aslında. Nasıl oluyor şimdi sosyal medya? Oradan sen, ben yapamıyorum, bana göre değil o iş. Şimdi senin kontrolün dışında seyirmeler olacak, tamam mı? Ve ne yaptığımı anlatacağım. Burada bunu bilerek gideceksin. Heh, bak şu. Heh, görüyor musun? Sıkıntı yaratan bunlar aslında.
Hocam bayağı tuhaf hissetti.
Aynen. Sağlıklı bir kasta bu olmaz.
Peki hocam bu P R P'den sonra artmasının sizce hani temel mantığı nedir?
Vallahi bir fikrim yok açıkçası. P R P'yi yani birçok yere yapıyorlar. Saça da yapıyor, yüze de yapıyor.
Evet.
Kendi mi kasılıyor hocam orada?
İğneyi ben tetik noktaya, yani trigger point'e dokundurduğumda kendi kasılıyor. Genelde biceps çalışırken ağrı olur. Omuz ağrın oluyor mu hiç?
Yok, omuzumda hiç sıkıntım yok. Genelde omuzda olur ama ben hiç yaşamadım çok şükür onu.
Burada çok küçük bir kas var. Şöyle bakacaksın şimdi. Şu kısımda şöyle. Evet. Pardon.
Hocam nokta atışı. Fena. Çok tuhaf bir his.
Biliyorum bunu. İyi dayanıyorsun ha.
Aynen öyle, iyi dayanıyor.
Hocam bunun temel oluşma sebebi ne peki?
Tetik noktanın bir sürü e, oluşma sebebi var. Mesela örneğin ev hanımlarında sürekli bulaşık yıkarken şöyle bardağın içine hem çevirmek. Yani ne oluyor? Tekrarlı hareket.
Hocam ben zamanında kolları büyütmek için böyle aşırı kol çalışırdım. En çok o etkilemiş olabilir ya dirseği.
Çok yanlış yapmışsın.
Evet, kesinlikle.
Eskiden öyleydi. Sadece sağlığın için değil.
Yanlış.
Kolu tam tersi az çalışacaksın.
Evet.
Kol öyle gelişen bir grup.
Evet, doğru. Zaten çoğu compound hareketlerde sırtta falan aktif olduğu için onu kaçırıyoruz. Onu unutuyoruz. Yani bayağıdır bu sakatlıktan dolayı son iki aydır falan bir saldım ama şey oldu yani. Hocam siz de bayağı sporla ilgileniyorsunuz sanırım. Çoğu fizyoterapist falan böyle yani ilgilenmiyor da şeyi biliyor, temel mantığını biliyor. Ama bir sporcunun sporcuya şey yapması daha çok güvenilir geliyor.
Şimdi ters döndürüyorum. Uygulamaları da kendime de yaptırıyorum. Başka bir arkadaşımla.
Şarjı ne çok bitiyor lan. Koca bizon gibisin ya. <laughs> Sığamadın hiçbir yere.
Hocam serçe parmağıma kadar hissiyat var. Hocam saati çıkarayım mı biraz?
Yak.
Çok korkunç bir şey yani.
Aslında o kadar korkunç değil de tabii. Daha günleri var bunun. Böyle ara ara hocam beni bir
Siz yaptınız mı hocam kendinize?
bir tane arkadaşım var. Gidiyorum ona. Onun da sakatlıkları oluyor. Birbirimizi iğneliyoruz.
Hocam eskiden çok popüler değildi ama o. Yani ben son yıllarda görmeye başladım. Hocam siz P R P uyguluyor musunuz? Doktor da kiti dışarıdan aldırıyor ama.
Saatin takvimi bozulmuş.
Ay- Ayarlayamadım hocam, geç kalacağız.
Evet. Bir de tişörtünü çıkartıp bir daha yüzüstü döner misin? Kafanı buraya koy. Kolu şöyle geriye al. Ağrı yayılımı yapabiliyor. Bu kısım son, bunu yapınca bitiyor zaten. Heh. Burayı atlasak olmaz. Sadece dirseğe odaklansak. Tamam. İğne tamam mı? Bekle biraz.
Tamam.
Senin geçen tutulan yer değil mi orası?
Yok, o sağ tarafta.
Şimdi ayağa kalkalım. Geriye kay. Egzersizi var.
Hı hı.
Onu yapacaksın. Şeyleri e,
Giyineyim mi hocam? Tamam.
mobilize etmeyi göstereceğim sana.
Şey bantla falan mı hocam?
Yok hayır.
Hissiyat nasıl?
Boynuma kadar.
Allah.
Sadece bilekten yumruk yap. Hatta şöyle tam tersi yöne biz lateral fleksiyon diyoruz. İyice sık. Yumruğunu sık ve çevir şöyle. bir, iki, üç diyorsun. Bunu her gün on beş sefer yap.
Tamam.
Başla.
Zamanı önemli.
Bilgilendirmeyi de yapayım.
Ayakkabını giymeyeceğim.
Daha iyi. O lifleri buna mı konuşuyor anlamadım.
Kalsın. Yo yo oraya alır
Ha.
Gelmiyor.
sesi. Oğlum şunu bırak.
Hiç gelmiyor kanka.
Şu şekilde olmaları gerekiyor. Bunların sayısı ne kadar fazlaysa tetik noktanın sayısı problem de o kadar ciddi oluyor. Şimdi bunlar bir anda oluşmuyorlar. Nerede faktör oluyor? Bu
Engellemenin yolu nedir hocam bunu? Yani dikkat etmemiz gereken hani mesela önereceğiniz ne var?
kas lifi hali hazırda kasılı vaziyetteydi. Sonra onun gevşeyememesi. Yani iğneyle dokununca ekstra bir daha kasılıyor. İşte o e, kıpırtılar o arkadaşım çekti. E, sen onu nasıl hissedersin? Böyle nabız gibi atar böyle veya e, elektrik çarpmasına benzer tarif eder.
Oluşmaması için hocam böyle masaj falan hani düzenli.
Biz direkt iğneyle ulaşabildiğimiz için çözüm daha kalıcı oluyor. Onu da
Hocam bir de takviye falan kullanıyorum. Onlara devam edeyim mi? Şey kolajendir, C vitaminidir.
Bir yere yapıştı herhalde o ya.
Bir de ilik suyu içiyordum hocam. Onun bir olayı var mı sizce?
ya sen tüm tuşlara basıyorsun işte.
Vallahi hocam bir şeyler deniyoruz da.
Evet, eksik bir şey kalmasın. Bu gönderdiğim şeyden günde bir kere iç, tamam mı?
Hı hı.
Çarşamba, perşembe, cuma iç, sonra içme.
Tamam. Siz dedikten sonra o zaman içmem, içmeyeyim ertesi gün geleceksem eğer.
Bir
Gibi mi?
Cuma günü iç e, ama cumartesi içmeden geleceksin.
Tamam, tamam, tamam. Cuma'ya kadar içiyorum yani.
Kanka kasılma kanka.
Hoca bak şuradan aşağı doğru.
Kanka ben her şeyi yüzde yüz gördüm.
Harbi fenaydı değil mi?
Senin görmediklerini gördüm ben.
Hoca ben göremem zaten. Şöyle kafamı gömdüm ya oraya.
Oğlum çok iyi dayandın lan.
Lan bayağı ağrıdı lan.
Nasıl ediyorsun?
Biri sanki iğne yapmış gibi. <laughs> Parmağımdan şöyle hoca, anladın mı?
Yani ben yapamam mı? <laughs>
Hoca vallahi keşke öyle bir e, şekliniz olsaydı da bir şey olsa size gelirdik.
Diyor ya benim arkadaş diyor beni iğneliyor diyor.
İşte sizin de öyle bir şeyiniz olsaydı da keşke size de yaptırsaydık bir şeyler. Hoca aracı nasıl süreceğim lan? Çok ağrıyor lan. Arabayı sen sürsene.
Bu sefer ötek kol da gider aşağıya. <laughs>
Öleceğiz aman. Aa. Oh fuck.
Nasıl şey yapacaksın sen onu?
Holy shit. Ah. Oh.
Bizon gibiydin Allah aşkına. <laughs>
Oh fuck. Hoca ben bir de sol elle kullanıyordum şöyle ya. Şimdi nasıl kullanacağım?
<laughs>
Kanka son bir aydır nasıl spor yapıyorum biliyor musun? Spora...
Ama büyük gözüküyor lan.
Kanka geçiyorum spora. Tam başlayacağım. Abi ağrı var, salıyorum.
İşte o çok kötü.
Hakkıyla sohbet. Ama hoca şey ha. Böyle iyi çekiyorsun, iyi şey yapıyorsun.
Hocam ne yapıyorsun? Öteki kullanmıyor mu?
Hoca ama...
<laughs>
Ambatuka mı biliyor musun hoca sen?
O kim hoca?
Baba ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ulan dünyanın öbür ucunda bir adam.
Eyvallah sağ ol. Harbi uzaya geldik, adam gene denk geldi bize. Tedavi sonrası fizyoterapi hocası şey demişti. Baklava yiyin iyi gelir demişti.
Valla.
İlik suyundan sonra. Ne yapıyorsun?
Baba ne haber?
İyi vallahi senden.
Keyfiniz yerinde.
İyi mi?
Çok harbiden iyi.
Nasıl? İlk defa deneyeceğiz. Yeni açılmış herhalde burası. Biz de şuradan geçiyorduk dedik bir bakalım diye.
Ee, Alanya'da yeni açılmış. Daha önce daha yeni açıldı bakalım.
Vallahi iyi duruyor, bakalım.
Kayıtta.
Tadım testi yapacağız. Mendili bile Eyüp Sabri Tuncer hoca.
Valla.
on bin lira.
Biz kurnazlığı fark etti. <laughs>
Sağ olasın. Bir şey değil mi? Çok iyi.
Bak hoca uyuyor. Belli ediyor.
Kanka direkt buraya yardım ediyor.
Valla.
Tedavi olan yere geldi.
Ya içine giriyor giriyor çıkıyor. Giriyor giriyor çıkıyor.
Ama tam o life dokunuyor kanka.
Nasıl biliyor ki?
Ya hocaya şeyi de sorsaydım keşke. Baklava. Her tuşa basıyorsun diyor. Şu ana kadar yediğim en iyi baklava. Şaka, sıfır şaka.
Vallahi benim de. Evet.
Sıfır şaka.
Ağızda tadı gidiyor lan.
Kanka iyi iyi.
Ama fiyat da iyi.
Ama kanka şimdi şöyle bir şey var. Fıstık. Yani en pahalı şey şu an dünyada.
O sırada yanımdaki fıstık. <laughs> Baba.
Bir tık bayat ya. Bizim kendini bilememezlik. <laughs> beş saniyede adamın fikri değişti.
Bir tık diye bayat kanka.
Bayat.
Tadı güzel ama. Tam yere ha.
Bak tam yeri burada hoca.
Yağı tereyağı kullanmışlar.
Hakiki ya hoca belli. Fizik tedavi sonrası yerken çekeyim hoca. Kanka. İyi ya bak. Soğuk baklavadan bak soğuk baklavadan çıkan fıstığa baksana.
Güzel bu, bu güzel ya, bu güzel.
En az on iki kilo var orada.
Aynen.
Normalde düz yerlerden yiyince kanka yok. İçi yok yani. Bildiğin yok ama.
O zaman puan verelim hoca. beşten.
Dur hoca daha bitmedi ha.
beşe kadar. Harbi benim psikoloji gitti ya. Sen şey görünce var. Ben öyle şeylere şey yapamıyorum.
Üzüldün değil mi hoca? Öleceğim diye.
Vallahi ölecek. <laughs> Sok çıkar, sok çıkar hocam. Bu mu?
Hmm. Düz bir markadan mı yemek isterdin? Yoksa bundan üç tane mi? Bundan üç tane yeter yani.
Üç saat. <laughs>
beş tane bundan mı yemek isterdin? Yoksa bir kilo Türkmenoğlu'ndan mı?
Çok fazla maydanoz döner var ya.
Bir saat sınırsız keyif mi yoksa bir saat domalma mı?
Hangisini seçiyorsun? Bir saat domalmak mı, sınırsız keyif mi? Tercih sana kalmış.
Oğlum çok şey yaptı lan adam, bildiğin sokuyor sokuyor çıkarıyor lan.
Hoca bir ara kafamı kaldırdım ama harbiden sokuyordu yani. Ben dokunduruyor zannediyordum. Harbiden sonuna kadar sokuyormuş.
Yok yok. Bildiğin giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Bir de kanka atıyor ya, atıveriyor böyle.
O, o, o nasıldı? Ben onu yapmıyorum ha.
Onları çektim.
Ben yapmıyorum onu.
Şey çektim kanka.
Ben ya yemin ederim ben yapmıyorum.
Tamam kanka.
Bunu vallahi ben yapmıyordum ha. Kendisi oldu.
Sihirli bir el dokundu belki de. Bu niye daha?
Kanka o fıstık öğütücü üç bin.
<laughs>
Hoca orada herhalde fıstık yapıyorlar ya. Benim fıstığım da burada. Fıstık yeşil şeyini giymiş. Benim fıstığım da burada. Engelli fıstığım. Hoca biri sana özel biri misin diye sormuş.
Özel biri oldum söylemez. <laughs>
Hoca benim için özel bir insandır. Doğrudur evet. Bu kadar fıstık.
Karnımız açtayım, bizi tatlı yemeğe getirdin ama.
Vay amına koyayım. Yedirsek hoca. Yedirmesek.
Oğlum bin dört yüz neler neler yaptım.
bin dört yüze ne yiyeceksin ki? iki bin daha koyar kuru iğne tedavisi olurduk.
Hangisini seçiyorsun? Bir saat domalmak mı, sınırsız keyif mi? Tercih sana kalmış.